Yazan Oflu Güvelioğlu Celekli Hacı Dursun Efendi. Okuyan oğlu Hüseyin Avni Güven. Ölen kişi gömülünce, karanlık eve girince, bilir öldüğünü elbet, o son halini görünce. Sual melekleri gelir, kabirde sorgu açarlar. Senin Rabbin hem peygamberin kim diye sorarlar. Kitabın hangi kitaptır, kabul ettiğin hangi din? İmanlıya ne kolaydır, münafığa olur engin. Güve güler gibi uyu diyecekler imanlıya. Münafık şaşırır sözü, dili dönmez yine diye. Kazanmış olduğu isyan olur ejder mezarında. İsirir o ölüyü orada, kalır varlığı azarda. Ateş döker çekiç ile vurur başına melekler. Ölü feryat eder orada, dolar çukuru ateşler. Dolar kabrine ateşler, kafirler göremez rahat. Asi olanlara azap eder Allah saat saat.